Oturuyor uğursuzluk.
Tamam, hangisi hangisi?
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pilarımızı satıp onunla profit yapıyoruz.
Solkay.
Hadi başlayalım.
İkinci bölümdeyiz ama ben yokum arkadaşlar. Ben sadece Ege'ye yardım edeceğim. O zaman arkadaşlar ilk başta Ege Justin oynayacak.
Kapat burayı kardeşim. Kapat. Lobideki karakterini bir kere döndür kardeşim.
Abi kaç gireceğiz ya?
Justin bulalım. Ay tam.
Ne vereceğine bağlı.
Hanım sen bir şey yapmayalım. on yedi tane tekli açıyorsun, bir tane onlu açıyorsun. Çok abartı oldu değil mi? İki tane tekli açıyorsun, bir tane onlu kesin geliyor bak. Gelmezse ben malım.
Arkadaşlar tam atacaktık, adam attı ya.
Bak bundan sonra.
Evet arkadaşlar bekliyoruz.
Ben şimdiden söylemek istiyorum.
Justin gireriz herhalde. Sonra bir fiyat bakarız. <laughs> Neyin fiyatına bakacağım da. üç M. Oh şükür. Evet arkadaşlar. Justin.
Arkadaşlar inşallah kazanırız. Yani başka bir şey diyemiyorum.
Ama kaybedeceğiz arkadaşlar. Çünkü ben yani Ege. Aha iki attı.
on altı.
Aa kazandı. Bu ne kadar şanslı bir veledim. <laughs>
beş V L daha geldi. on bir V L'miz oldu. Çok güzel, tamam.
Evet.
Bunu da ben vurayım mı istersen?
Arkadaşlar iki giriyorum.
Yani kaybedersek kendi payımız olur. Aa, ben vurayım mı?
Dur. Yapıştırma. Aga be yapıştır evet.
Ben mi?
Aa.
Aa!
İki fark. Arkadaşlar o zaman ya batacağız ya çıkacağız.
Hani biz profit yapacaktık.
Ben profit yapıyoruz işte şu an.
Nasıl profit yapıyorsa?
Justin'de profit yapıyoruz.
Ha, Justin profit olmuyor. Justin'de katlama oluyor.
Tamam katlıyoruz o zaman.
Profit bir şey alıp satmak. Onun daha fazlasına satmak.
Arkadaşlar kaybedeceğiz belli ya.
Batacağız ya. Yine uğraşır mıyız? Uğraşır mıyız? Hadi be.
Ya. Aga be. Evet arkadaşlar.
Battık.
Battık arkadaşlar. Harbiden de battık.
Bunu kazanırsak altı gelecek. Oo.
Öf. Deli misin nesin ya? Max dört ya.
Of arkadaşlar ya. Bir şey yapamadım.
Aga be. Ama ben dokuza katlamam lazım bunu geri.
Katlarız herhalde ya. Al, bu dördü kazanırsak altı böyle gelecek. yedi mi geliyor altı mı?
yedi.
yedi gelecek. Ondan sonra üç oynarız. dokuz olur.
Evet arkadaşlar arıyoruz. Aga be.
Ver, vermedi.
Evet arkadaşlar ben bunu vermezse yayınlarım ha. Word name dedi. Fun game doksan üç yetmiş dört. Evet. Ben bunu yayınlarım. dört second.
Yarski. Videoda videoda arkadaşım. Arkadaşlar o benim arkadaşımdı.
Oğlum scamledi ya.
Dört maçlı. Dört bekle. Bek. Ha bu bizi oynatmak için vermemiş.
Nerede?
Evet.
Arkadaşlar dört gireceğim yani. Ya basacağım ya çıkacağım. Af. Nerede izin vermiyor. Yapıyorduk.
Tamam, ondan sonra şey yaparız. Bu bir V L ile e, seed alacağız. Ondan sonra onları ekleyeceğiz. Onları büyüyünce kıracağız. Böyle böyle.
I T.
Kazandık mı? Kaybettik.
T.
Tamam.
Of ya, niye kazanmadık? on dört. Hadi kazanabiliriz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir şanssızlık. Bir daha var ya Cesim falan yani. Ne bileyim sadece konu çıksın diye yaptım da. Bir daha bu önümüzdeki oyunlarda Cesim falan girmem ben. Ne yapalım şimdi? Hangi şey tohum alalım?
Ee, Black. Ama nereden alacağız onu ya?
Dur. Efe Farm alalım. Ege Farm. on ikiye gidelim arkadaşlar. Öyle yapacağımıza şunları ekelim. Ayak koyalım. Kıralım bunlardan V L kasın. Kaç tohum bir V L?
Ee, tohum yapacağız ki. Ben blokları satıyorum.
Yapacağız.
Bunları kıralım, tohum yapalım. Tohumları ekelim. Tohumlar büyüyünce bunları, tohumları kıralım.
Tohum, oğlum tohum daha karında.
Yok.
İşçi tutalım arkadaşlar o zaman.
Dur bir saniye.
Arkadaşlar tutamadık. Yani işçi tutsak da yani kötü olur ya. Kendi konforumuz. Tam buradan soruyorum şimdi hiç hesaplayasım yok. yetmiş, yetmiş sekiz. Evet arkadaşlar. Oğlum ben sesi de kapatayım sonra. Hiç ses çıkmıyor. Önceki videoyu izledim ben. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Evet arkadaşlar. İlk yaptık.
Ben kaçtım.
Arkadaşlar benim tanıdığım bir e, velet vardı. Bir tane YouTube kanalı var, eğer bu videoyu izliyorsa. Bunu kırıyor aynen o da. Bize, biz ona yardım ediyorduk. Arkadaşımızdı. Bir ara sattı bize ondan. Onu. Çocuk ne yaptı biliyor musunuz? Bir tane pinpad için günlerini döktü ya. Sadece ne için biliyor musunuz? Şuraya koyacak ve hızlı alacak. Günlerini verdi çocuk ya. Tamam biraz da bunu yapalım ya. Evet arkadaşlar söyleyelim ki Justin girmeyin. Bakın dokuz V L'miz vardı arkadaşlar. dokuz V L falan kalmadı artık. Ne dokuzu? sıfır V L'miz kaldı. Evet arkadaşlar yapıyorum. Evet arkadaşlar yapıyoruz. Çok az kaldı. Evet arkadaşlar. Of of, bütün V L'leri kaybeden aklıma ben ya.
Bazıları böyle otuz V L kasıyormuş bugün de. Bu şekilde. Ben ne yapacaktım biliyor musun? Neyse bir gün yaparım onu. Yine kiler yaparım. Ondan sonra satarım, profit yaparım valla. on V L olur. Bir tane bot yaparım. Bentler alırım geri imkanları da. Ondan sonra abimin yaptığı işi yaparım. Abimin yaptığı işi yaparım. Yaptıktan sonra ee, yani blokları vente koyarım. Giderim orada spam atarım. Gelirler V L alırlar. Gelirler alırlar işte.
Hem oyun da olur. Oyun orada da yaparım.
Evet arkadaşlar.
Son bloklarımız.
Neden hep hep arkadaşlar diyorum ya. Kırıyoruz arkadaşlar şu an. Oha, dördünden de tohum çıktı. Dörtlü kırayım bari. Evet. Şimdiki dörtlümüzde bir tane çıktı.
Her şekilde çıkıyor ama.
Arkadaşlar dörtlü kırın. Kırmayın. Bu dörtlümüzde çıkacak.
Herhalde. Bir zahmet.
Evet arkadaşlar.
Allah. Tamam, bunu artık yüzde yüz. Aynen.
Evet arkadaşlar, tohumlarımızı ekelim.
elli beş tane oldu. Birazcık hayvanlık diyorum.
Evet arkadaşlar, bu olur herhalde yarın. Yok, iki dakika oluyor. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Yarın bir video daha gelir. Kapat Ege, senin kanalın videoyu ben çektim abicim yani.
Arkadaşlar abime teşekkür ederiz. Bu videonun da sonuna gelelim. Abone olun, like atın. Bir şeyler yapın işte. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yeni video gelebilir. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.